Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün size tüm oyunların hileli uygulamasını göstereceğim. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar Chrome'a tıklıyoruz. Sonra buraya Happymod yazıyoruz arkadaşlar. Zaten ben buraya yazmışım. Happymod. Sonra arkadaşlar burada Happymod iki nokta beş nokta sekiz, yani sürümü iki nokta beş nokta sekiz. Evet arkadaşlar, en üsttekine tıklıyoruz. Sonra burada en son versiyon yazıyor arkadaşlar. En son versiyonu tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada indir yazıyor. İndire basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu indiriyor. Arkadaşlar burada indir geliyor. İndire basıyoruz arkadaşlar. Bu şu an indiriyor. Evet arkadaşlar, bu indirildikten sonra şu basıyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Sonra yükle diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu indiriyor. Sonra arkadaşlar aç aç yazıyor burada. Aç'a tıklıyoruz. İzin ver diyoruz arkadaşlar, yoksa açmıyor. Arkadaşlar bu bilgisayarı belki açamaz bilmiyorum ama yani bu oyunları indirebiliyoruz. Şu an burada Minecraft, Brawl Stars, Clash of Clans ve Subway Surf'ü indiriyor arkadaşlar. Ve burada G T A da indirebiliyor. P U B G, Car Parking. Bütün oyunlar burada yazıyor. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.